Merhabalar canlar, Çiçek Kampüs'e tekrar hoş geldiniz. Ben İsmail Hocanız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Üçgende açılar konusuna geçiyoruz. Üçgende açılar konusuyla ilgili iki konu anlatım videosu, arkasından da 3 veya 4 tane soru yağmuruyla birlikte olacağız. Konu anlatım videolarında öğretici sorularımızdan başlayacağız. Sıfır level dediğimiz konuyu öğreteceğimiz, verdiğimiz formüllerle ilgili pekiştirici sorulardan başlayacağız. Arkasında sınavda karşımıza nasıl sorular gelecek o seviyeye çıkacak şekilde kolaydan zora doğru sorularımızı sıralayacağız. Elimizde kağıt kalemimiz olsun ve ilk sorumuzla başlayalım. Evet, geliyorum ilk konumla, ilk formülümle. Bunu hepimizin bildiği bir formül. Üçgenimizin iç açılar toplamı. Neydi üçgenimizin iç açılar toplamı? 180 derece olacaktı. Peki dış açılar toplamı ne olacaktı? Dış açı dediğimiz zaman iç açıyı 180 dereceye tamamlayacak. Yani bütünleri olması lazım. Dış açılar toplamını burada A üssü, B üssü ve C üssü olarak isimlendirdim. Topladım. 360 derece olacak. Şimdi 180 derece iç açılar, dış açılarımız 360 derece ama bunlardan daha çok kullanacağımız bir formülümüz var. İki iç açının toplamı bir dış açı olacak ama nasıl bir dış açı? Kendilerine komşu olmayan, yani diğer açının dışı olacak işin özü. Hemen buradan kontrol ediyorum. Misal ben A ile B'yi topladığım zaman diğer açımız ne kaldı? C açısı kaldı. C'nin dışı olacak. O zaman A ile B'yi topladığımız zaman A'nın da komşusu değil, B'nin de komşusu değil, C'nin komşusu olacak. C üssü oldu. Yine benzer şekilde hemen bakalım. A ile C'yi topluyorum. A ile C'yi topladığım zaman diğer açım B, B'nin dışı olacak. A ile C'nin toplamı B üssü. B ile C'yi toplarsam, B ile C'yi toplarsam bu sefer de A'nın dışı olacak dedik. Bununla ilgili elimiz alışsın, pekiştireceğimiz sorularımız hemen peş peşe gelecek. Geçiyorum ikinci formülüme. İkinci formülüm bumerang dediğimiz formül. Yine iki iç bir dıştan geliyor bu formülde. Burada formülümüz şu. İçerideki açıların toplamı dışarıdaki açı. Yani iç bükey dörtgen formülü aslında. İçerideki açıları topladığım zaman buradaki açımızı verecek. Burası A artı B artı C olacak. Bunu şöyle genişletebilirim. Geliyoruz buraya. Yani iç dış kısmı birazcık fazla olursa ne olacak? İç dış kısmı. Şu tepedeki açıyı saymazsak bakın bir iç, bir dış, bir iç, bir dış, bir iç şeklinde ise içerideki tüm açıların toplamı, hemen yazıyorum. İçeride kimler var? A var, B var, D var ve E var. Dışarıdaki açılar olacak. Dışa bakan açılarımız C ve E'ymiş diyoruz. Hemen bu formülleri pekiştirmeye geçiyoruz. Evet, ilk örneğimizde hemen başlıyoruz. Örneğimizi bir büyütelim.
Burada ABC üçgeni verilmiş, açıortay verilmiş, iki tane açımız soru üzerinde verilmiş. Buna göre x kaç derecede diye sordu. Hemen ABC üçgenine baktın. A açısını B açısını biliyorsun. Topladın 110 derece. 180 olacaktı. Geriye 70 derece kaldı. İki eş parçaya bölmüşüm. O zaman 35, 35 dedim. Şimdi devam ediyorum. Burada hemen ister şu üçgenin iç açılar toplamından 80, 35 daha 115 derece yaptı. 180'den çıkarttım. Burasını 65 derece bulabilirim. Veya ne demiştik? Elimiz alışsın. 2 iç bir dışa elimiz alışsın. Şu üçgene bakıyorum. 2 tane iç açının toplamı bir dış açı olacak. Hangi dış açı? Diğer iç açının dışı olacak. Burada doğrusallık şart arkadaşlar. Yani şu şekil hemen burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Buraya bir tane üçgenimizi çizdik. Şu açıyla bu açıyı toplayacağım. A ile B'yi topladım. Diğer dış açı dediği zaman burada bir kırılma olan şu şekil bir üçgen verip de sizi böyle düşürmeye çalışabilirler. Burada bu açıya eşit değil bu ikisinin toplamı. Doğrusal olması lazım. Yani şu kenarlardan bir tanesini doğrusal bir şekilde uzatıyorsunuz. İşte A artı B burası olacak şekilde. Yine burada bakıyoruz doğrusallık var mı? Var. 30, 35 topladık. 65 oldu. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Hemen ikinci sorumuz yine ekranımıza sığdı. Hatta birazcık daha büyütebilirim şekli. Seçenekler gözükmese de olur. Şu şekil bakalım. Bize Adana, Denizli, Bursa açısı sorulmuş. Adana, Denizli, Bursa. Şu açımızı merak ediyoruz. Bir de orantımız verilmiş. Denizli, Adana, Ceyhan. Denizli, Adana, Ceyhan. Ben buraya alfa dersem. Bursa, Adana, Denizli. Bursa, Adana, Denizli. Burası 3 alfa oldu. Şimdi ben büyük üçgene baktığım zaman büyük üçgende üçgenin iç açılar toplamı 180 olacaktı. 76, 32 topladım 100, 108. O zaman burası komple 72 derece olacak. Kaç alfa 72 oldu? 4 tane alfa. 4 alfa eşittir 72 ise bir tane alfa 18 derece buldum. Geliyorum burada yine bakın pratik olmaya çalışacağım. Burada genelde öğrencilerim hemen şuradan 3 tane alfayı bulalım. Kaç olur? 30, 54 derece olur. 54, 76 toplayayım. 180'den çıkartayım. Doğrudur. Yanlış değildir kesinlikle. Ama elimiz alışsın. Sınavda biz seri olacağız. Şu üçgene bakıyorum. Burası 18 derece. 2 tane iç açıyı topladım. 2 tane iç açı bir dış açı yapacak. O zaman ikisini topladım. Buraya 50'yi yapıştırdım diyoruz. Geçiyoruz hemen bir sonraki sorumuza. Evet, Denizli, Edirne, Bursa. Yine bir tık küçültmemiz gerekecek. Sığsın, tamamdır.
Bir açıortay, hatta iki tane açıortayımız verilmiş. 72 verilmiş, 48. Soru üzerinde hepsi yazılmış. Neresi sorulmuş bize? Denizli, Edirne, Bursa. Denizli, Edirne, Bursa. Hemen işaretliyorum sorulan yeri ve topu size bırakıyorum. Biraz önce çözdüğümüz soruların aynısı. Yine sen ABC üçgeninden nereyi buldun? Burayı buluyorsun. Kaç oldu? 72, 48 daha 110, 120 derece. 120 ise geriye 60 derece kaldı. Yapıştırdım buralara 30, 30 topladım 60 derece. Hemen iki iç bir dış veya şu üçgenin iç açılar toplamı 180'den yapabilirim. Veya tekrar söylüyorum, şu üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açı yapacak. Burası kaç oldu? Topladım 100, 102 yaptı. Demek ki şu açının toplamı 102 derece olacak. O zaman 51, 51 derece. Yine şu üçgene geldim. İki tane iç açıyı ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bir dış açıya gönderiyoruz. İki tane iç kaç? 90, 99. Yapıştır 99'u diyoruz ve işaretliyoruz. Umarım anlaşılıyordur. İki iç bir dışla ilgili çok pratik yapacağız. Zaman kazandıracak bize. Yoksa üçgenin iç açılarını toplar 180'den çıkartır yine bulurum. Doğrudur, yanlış değildir. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yine sıfır level dediğimiz öğretici sorularımızdan bir tanesi. Bunun formülünü hatırlayalım. Neydi formülümüz? Bumerang formülümüzdü. İçerideki açılar toplarsak dışarıdaki açı eşit olacaktı. O halde 2x eksi 40 eşit olacakmış. Kimlerin? X'in, 12'nin ve 10'un toplamına. X'i bu tarafa gönderdim. X kaldı. 40'ı bu tarafa gönderdim. Burada 22 vardı. 40, 62 oldu ve işaretliyoruz. X'i bulduk. Hemen bir sonraki sorumuz. Burada bakıyorum, hemen durdum. Burada kaç tane bumerangım var? Önce ona bir bakıyorum. Sen saydın. 2 mi 3 mü? Evet, burada 3 tane bumerangımız var. Birinci bumerangım şudur. İkincisi burada. Üçüncüsü ise en büyük bumerangımız. Burada 3 tane bumerang var. Sen bunlardan herhangi iki tanesini kullandığın zaman soruyu çözeceksin. Herhangi iki tanesini denklemini kuralım. Burada bize açıortaylar verilmiş. 60, X ve Y. Soru üzerinde her şey yazılmış. Sorumuza bakıyoruz hemen. Hatta şurayı bir temizleyelim. Burada denklemlerimizi yazalım. Birincisi, bu sarı bumerangı kullanmak istiyorum. Şu eşit açılara AA, buralara da BB dedik. Sarı bumerang bana diyor ki bir tane X, bir tane A, bir tane B. İçeridekileri topladım. Sarı bumerangın dışında kim var? Sarı bumerangın dışında 60 var. Eşittir 60 derece olacak. 3 tane bilinmeyen tek denklem duracak. Beklesin. Geliyorum mavi bumerangıma. Bu mavi de içerideki açılar bu sefer kimler içerideki açılar? 60'ım var. A var. Bir de B var. Hemen yazıyorum. 60, A ve B topladım. Bu sefer mavinin dışında kim olacak? <clears throat> Mavinin dışında Y olacak.
Burada bana x artı y sorulmuş. Yani denkleme baktığım zaman fazlalık A'lar B'ler fazlalık. X ile Y arasında bir ilişki bulmam lazım. O halde yok edeceğim. Aşağıya eksiyle çarptığım zaman burası eksi, burası eksi, burası eksi ve burası eksi oldu. Şimdi topluyorum. A'lar gümledi, B'ler gümledi. Buradan x eksi 60 eşittir. Buradan 60 eksi y geldi. X artı y'yi soruyordu. Bir tarafa gönderelim. Gönder bu tarafa. Bunu da bu tarafa gönderelim. X artı y eşittir 120 derece oldu diyoruz. Evet, geliyorum ikizkenar üçgenime. İkizkenar üçgenimin tanımıyla başlayacağım. Burada hemen bir parantez açmak istiyorum. İkizkenar üçgeni konu anlatım olarak uzunluğunu inceleyeceğimiz ayrıyeten bir başlığımız olacak. İlerleyen kısımda anlatacağız. Burada sadece üçgende açılarda bize lazım olan açı kısmı, ikizkenarın açı kısmı lazım. Onu inceleyeceğiz. Ve eğer üçgende açıdan bir soruyla karşılaşacaksanız büyük ihtimal içerisinde ikizkenar üçgen vardır. En çok sorunun geldiği kısım burasıdır ikizkenarla ilgili. Şimdi bakıyorum, tanımlıyorum. İkizkenar üçgenimde eğer iki kol birbirine eşitse ikizkenar üçgen diyoruz. İki kol nerede kesişti? Nerede kesişti? A noktasında kesişti. A noktası tepe noktam. Misal şu şekil bir eşitliğimiz söz konusu olmuş olsaydı, şu şekil bir üçgen, ikiz kollar nerede kesişti? İkiz kollar bu sefer burada kesişti. Tepe noktam burası olacaktı. Geliyoruz tepe noktamız eğer burasıysa taban açılar dediğimiz bu iki açı birbirine eşit olacak. Toparladım. İki kol birbirine eşit, taban açılar birbirine eşit. İki kolun birleştiği nokta tepe noktası. İkizkenar üçgenimizin tanımı. Soruların çoğunda bize kenarda yazar AB işte eşittir AC veya işte AB eşittir BC ikizkenarı soru üzerinde ya işaretler verir ya kenarında yazar ya da ikizkenar üçgenimizin en önemli özelliği daki, diklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar. Daki özelliğinden bize ikizkenar olduğunu çaktırmadan verir. Biz önce ikizkenar olduğunu buluruz. Arkasından soruyu çözeriz. Geliyoruz daki özelliğimize. Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Burada kural şu. Bu daki kuralından, yani diklikle açıortay bir arada varsa veya açıortayla kenar, yani bunlardan herhangi iki tanesi varsa diğer ikisi de otomatikmen gelmesi gerekiyor. Yalnız şart şu, tepe noktasından inecek bunlar. Tepe noktamızı belirlemiş oluyoruz. Hemen bakalım. İkizkenar üçgen olduğu verilmiş. Tepe noktamız burada. Tepeden ben bir dik inersem bu doğru, tek bir doğru tüm yardımcı elemanlarımızı sağlayacak. Yükseklik, aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortay olacak. Bunlar sorularda karşımıza nasıl gelecek? Asgari şartlar diye yazdım buraya. En az soruda verilmesi gereken bilgi verilecek. Arkasından biz kalanını öğrenci bulsun isteyeceğiz. Misal bir üçgenimiz var. A'dan bir dik inmiş, gelmiş tabanı iki eş parçaya bölmüş. Hemen daki'yi yazıyorum buraya.
Ne var elimde? Diklik var. Ne var? Kenar ortay var. O halde açı ortayla ikizkenarı görmesi öğrenciye bırakılmış. Diklik kenar ortayı bu diklik tepe noktasından iniyordu. O halde bu kol bu kola eşit. Bunu öğrenci kardeşimiz görecek. Başka ne eksik? İkizkenarı gördük. Bir de açıortay. Burası açıortay olacak. Hemen bir başkasına geçiyorum. Bir başkasında şunları bir temizledim. Son kez bir daha uygulayalım. Sonra yazmaya gerek kalmayacak zaten. Bakıyorum bu sefer B'den bir açıortay çizilmiş, dikinmiş. Elimizde neler var? Bize neler verilmiş? Açıortayla diklik verilmiş. O halde kenar ortayı öğrenci görsün. Kenar ortay. Başka ne görsün öğrenci? İkizkenar olduğunu görsün. Tepe noktam neresiydi? Tepe noktam B. O halde AB, BC'ye eşitledik. Bunları gördük. Hemen bir sonraki asgari şartımız neymiş? Bakıyoruz. Soru bize ne vermiş? Hem açıortay var hem kenar ortay var. Neler eksik? Artık sen biliyorsun. Neler eksik? Dik eksik hocam. Ne eksik? İkizkenar eksik ki tepe noktamız C. Ki soruların içerisinde sık sık gizlenir. Üçgen üçgen değildir, tamamlanmamıştır. Önce öğrenci üçgeni tamamlasın, arkasından sorusunu çözsün. Bakıyoruz bir dik inmiş. Tabanı iki eş parçaya bölmüş ama ortada üçgen yok. Hemen hemen üçgenimizi çizdik. Artık elimizde bir üçgenimiz var. Demek ki tepe noktam A. Demek ki kollar AB ile AC birbirine eşit. Ne eksik? Açıortay eksik. İşte bunları gördüğün zaman takır takır soruları çözeceksin. Hemen burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi ÖSYM bize 3 ayrı kalıpta soru soruyor. İkizkenar üçgeni 3 ayrı kalıpta soruyor. Birinci kalıpta en kolayıdır. Üçgenin ikizkenar olduğunu ya sorunun yanında veriyor sana veya soru üzerinde işaretlemiş oluyor. Sen sadece soruyu çözüyorsun. İkinci kalıp sorunun ikizkenar olduğunu vermiyor. Sorunun içerisinde bir yerde işte bu biraz önce bahsettiğimiz DAKİ şartlarında diklik, açıortayı veriyor. Sen kenar ortayla ikizkenarı kullanarak sorunun önce ikizkenar olduğunu buluyorsun. Sonra soruyu çözüyorsun. Tekrar söylüyorum, yani ikizkenarı direkt hazır vermedi. Önce buldurdu, arkasından soruyu çözdürdü. Üçüncü kalıp ise olay şu. Sana bir tane nesne veriyor. Güncel hayattan bir nesne veriyor. Senin bildiğin nesnelerden bir tanesini. O nesneyi hareket ettiriyor ve bu hareketten kaynaklı bir ikizkenar üçgen oluşturuyor. Ya bir kartonu döndürüyor. Misal bir laptop düşünün. Laptop kapalıydı. Laptopun kapağını açtım diyor. Ya laptopun kapalı olduğuyla, yani alt kısmıyla üst kısmının uzunluğu birbirine eşittir. Sen bunu açtığın zaman arada bir ikizkenar. Misal bir oda kapısı düşünün. Odanın kapısını açıyoruz. Kaç derece açıyoruz? 30 derece açıyoruz. Odanın kapısı kapalıydı. 30 derece açtık. Arada bir ikizkenar üçgen oluşturdu. Veya başka ne söyleyebiliriz? Yani Bir nesneyi hareket ettirir. Kalem buradaydı, işte döndürdük, buraya geldi. Bu ikisi arasında yani uzunluklar birbirine eşitse burada bir ikizkenar oluşturur. Sana bir nesneyle çaktırmadan sorunun hiçbir yerinde ikizkenar yazmaz ama o nesnenin hareketinden dolayı boyları birbirine eşittir der. İkizkenar bulur, soruyu çözersin. Geliyoruz videomuzun son tanımına, eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenle ilgili ne biliyorum? Bütün kenarlarım birbirine eşit olacak. Bütün açılarım 60 derece olacak. Ve tepe noktası dediğim zaman her yer tepe noktası olacak. İkizkenardan ayıran özelliğimiz budur. Ya ikizkenarda sadece A'dan veya tepe noktası bir nokta oluyordu. Sadece bir noktadan indiğimiz zaman tabanı iki eş parçaya bölüyorduk. Açıyı iki eş parçaya bölebiliyorduk. Ama burada hem B'den hem C'den hem A'dan tüm noktalardan tepe noktası kabul edip yükseklik inebilirim. Ve burada hemen söylemişiz, her köşe tepe noktasıdır. Daki her köşe için geçerlidir ve en sonuncusu bütün yardımcı eleman uzunluklar birbirine eşit. H yüksekliğin sembolü, N açıortayın, V kenar ortayın ve hepsi birbirine eşittir diyoruz. Eşkenar üçgeni tanımlıyoruz. Bu son tanımımızdı. Hemen sorularımıza geçelim. Bize ABC üçgen bir tane açıortay, 3 tane eşitlik soru üzerinde verilmiş. 54 derecemiz verilmiş. X kaç derecedir diye soruyor. Hemen yine soruları sen durdurdun. Sen kendin çözüyorsun. Sonra devam ettiriyorsun videoyu. Bakalım burada. Şu eşitliği kullanmak istiyorum. Misal şu kol bu kola eşit. Hemen iki kol nerede birleşmiş? D noktasında birleşmiş. İki kol D'de ise tepe noktam D. O zaman taban açılarım eşit. Ben buraya A dersem burası A olacak. Açı ortaydı. Burası da A dursun. Şimdi bakıyorum. Şu üçgen için Denizli, Bursa, Edirne üçgeni için konuşuyorum. İki tane iç açıyı topladığım zaman bir dış açı olacaktı. Neresi? İki tane iç açım bu. Diğer iç açım burası. Bunun dışı olacak. Burası. Burası kaç derece oldu? A artı 54. Hemen baktım. Renk değiştirdim ya. Şu ikiz kenarı babasının hayrına mı verdi diyoruz. İkizkenar tepe noktam C oldu. O zaman taban açılarım birbirine eşit. Burası da A artı 54. Hemen buradan 180 dereceyi eşitler. İç açılar toplamı A'yı bulabilirim. Ama gerek kalmadan da soruyu çözebilirim. Hemen şuradan bakıyorum. İki tane iç açının toplamı. İki tane iç açıyı topladım. Bir dış açı. Hangi dış açı? Şu D diğer iç açımız. A'daki, B'deki, D'deki diğer iç açı. Bunun dışı. Buranın tamamı olacak. O zaman yazıyorum denklemime. X artı A kime eşitmiş? Burası A artı 108 oldu. 54, 54, 108. Bir de A'mız var. A'ları gümlettik. X eşittir 108 dedik.
A'yı da bulup oradan soruyu çözebilirdim. A'yı bulduğum zaman burayı biliyorum. Buraları biliyorum. Büyük üçgenin iç açıları toplamından soru. Onu da sen kendin çözüyorsun. Yorumlarda gelsin. Evet, hemen bakalım. Bir diğer sorumuz. Yine ikizkenar verilmiş AB, BC eşit. Soru üzerinde işaretlenmemiş. Hemen işaretleyelim. Şu AB uzunluğu BC uzunluğuna eşit. Tepe noktam neresi oldu? Tepe noktam B noktası oldu. Başka BD, tamam, bu verilmiş eşitlik. 37 derece verilmiş. X, X sorulmuş. Yine durdurdun. Bak biraz önceki mantığın aynısı. Çok benziyor. Bir kendin uğraşıyorsun. Umarım çözüyorsun. Kendin uğraştın. Ondan sonra devam ediyoruz. Videonun devam etmiş hali. Hemen başladım. Büyük ikizkenar üçgenden başlıyorum. Büyük ikizkenar üçgende tepe noktam B ise taban açılar birbirine eşit. Buraya A yazdım. Burası A. Şu küçük üçgende iki iç bir dış. Bakın çok kullanacağız dedik. Çok da kullanıyoruz. Bununla bunu topladım. A artı 37. Neresi oldu? Diğer için dışı oldu. Doğrusallık şartını da sağlıyor mu? Sağlıyor. Yazdım A artı 37. Şu ikiz kenarı yine babasının hayrına vermemiş dedik. Burası kaç oldu? A artı 37 oldu. Hemen geçiyorum bir başka üçgenime. Bu sefer şu üçgende bakıyorum. İki tane iç açıyı toplarsam bir dış açı olacaktı. Diğer iç açım burası. Onun dışı burası. Buranın tamamı olacak. Buranın tamamında ne var? Hemen yine denklem yazdım. A artı x eşittir. Buranın tamamı bir tane A, 37, 37. A'lar gümledi. X eşittir buradan 74 derece oldu diyoruz. Hemen bir başka sorumuz. Sorumuzda yine ikizkenar soru üzerinde işaretlenmiş. Açı ortay verilmiş. Burada açıların eşitliği soru üzerinde yine işaretlenmiş. 30 derecemiz var. Top sende. Hemen burada iki ayrı bilinmeyen kullanıp yani buralara A, A, şu ikizkenardan dolayı burası A der. Denklemi çözebilirim. Veya ne kadar az bilinmeyen kullanırsan o kadar rahat denklem çözersin. Ben yine şu büyük üçgende iki iç bir dış yapacağım. Ya ben bununla bunu topladım. İki tane iç açıyı topladım. Diğer iç açım burası. Bunun dışı da burası. O zaman ben bu eşit açılardan bir tanesini x artı 37 olarak, 37 nereden geldi? X artı 30 olarak buldum. Burası da eşit. Burası da x artı 30. Yine ikizkenar var. İkizkenar varsa tepe noktam burası. İki kol eşit. O zaman taban açılar birbirine eşit. Burası da x artı 30. Şu üçgenin iç açılar toplamından kaç tane x'im oldu? 1, 2, 3 tane x'im oldu. Artı 30 burada 30 burada 60'ım oldu. Eşittir 180 derece. Fırlattım karşıya. 3x eşittir 120. X kaç çıktı? 40 çıktı.
Bakalım 9. sorumuz bize ne söylüyor? Nereyi sorduğunda şöyle bir bakalım. Adana, Ceyhan, Bursa. Adana, Ceyhan, Bursa. Bize şu C açısı sorulmuş. Buraya hemen bir X diyelim. Sonra ekranımıza sığdıralım. Kaç tane eşitliğimiz var? 60 verilmiş, 140 verilmiş, 3 tane de eşitlik 1, 2, 3 soruda verilmiş. Şimdi burada biraz sırıtıyor aslında. Ben buradayım, bir ek çizim yapacaksın. Ve o ek çizimle saklanmış şeyi göreceksin. Sen umarım görmüşsündür. Burada 60 derece var. Kollar birbirine eşit. Ben ikizkenar olsun diye çiziyorum. Bir baktım burada ikizkenar. Tepe açım 60. Tabanlara ne kaldı? 60. 60 kaldı. Ben ikizkenar sanıyordum. Bu eşkenarmış diyoruz. Üçüncü kenarın eşitliğini buluyoruz. Burada saklanmış bir ikizkenarım var. Buranın tamamı 140'tı. 60'ı yukarıdaysa 80 burada. Bu ikizkenar bana der ki burası da 80. 80 80 160 yaptı. Buraya 20 derece kaldı. Geliyorum büyük üçgenime. Büyük üçgenimin iç açılar toplamı söyleyemedim. İç açılar toplamım burada 60 var. Burada 80 var. Topladım 140. 180'e tamamlayacağım. 40. Ya hocam şuradan yapabilir miyiz? Yaparız. Burası 140'tı. O zaman buraya 40 kaldı. İki iç açının toplamı bir dış açı olacaktı. 40 ile x'i topladığım zaman 80 yapacak. Demek ki x yine 40'mış diyoruz. 9. soru. 10. sorumuzda devam edelim. 10. sorumuzu bir bulalım hemen. Evet, burada. Evet, güzel bir soru. Bir tane dikliğimiz var. Eşitlikler var. BE, BE, EC eşit. ABD, DC eşit. Şimdi burada yine bir hatırlatma yapacağım. Canlar, eğer böyle saçma sapan yerlerde eşitlikler varsa birbiriyle yan yana değil, büyük ihtimal, yani her zaman %100 doğru değil ama büyük ihtimal bu eşitlikleri yan yana getirecek bir yol bulursanız ikizkenar saklanmıştır sorunun içerisinde. Bunları bir şekilde yan yana getirmeye çalışın. Şimdi bakıyorum 36 derecemde verilmiş. Bursa, Adana, Ceyhan sorulmuş. Hemen baktım dikkatimizi ne çekiyor? Dikkatimizi buradan D noktasından bir dik inilmiş. İnilen dik tabanı iki eş parçaya bölmüş. Asgari şartlar kısmında yazmıştık. Asgari şartlarda şöyle hemen bir hatırlatma yapıyorum. Buradan bir dik inilmişti. Tabanı iki eş parçaya bölmüştü ama üçgen üçgen değildi. Sen ne yapmıştın? Üçgeni önce üçgene tamamlamış, sonra ikizkenar görmüştün. Yine aynısını burada bakın soru içerisinde uyguluyoruz. D'den bir dik inilmiş. D benim tepe noktam olmak zorunda. D tepe noktası ise bu üçgenin ikizkenar olması için Bursa'dan Denizli'ye birleştirdim. Burası ikizkenar üçgen oldu. O halde burası solucansa burası solucan. Daki şartlarını sağlatıyorum bakın daki şartlarını. Soru bana diklik ve kenar ortayı vermişti. Ben ikizkenarı buldum. Bir de açıortayım olacak. Açıortayı da burada. Çat çat.
O halde burası 36 ise hemen hızlanıyorum. Burası 36. 36, 36 iki tane iç açının toplamı. İki tane iç açının toplamı bir dış açı olacak. Bakın diğer iç açımız bu. Dış açımız burası. 72 derece. Burada bakın saklanmış bir ikizkenar daha çıktı. Demiştik kolları yan yana getirirseniz ikizkenarlar çıkacak diye. İkizkenarsa burası da 72 derece oldu. Bursa, Adana, Ceyhan açısı. Bursa, Adana, Ceyhan açısı. Bize burası sorulmuş. 72 derece bulduk. Geliyoruz videomuzun son sorusuna. Yine benzer bir mantık. Yine benzer bir örnek. Yine bunu durduruyorsun. Sen kendin bir çözüyorsun. Ve umarım da çözüyorsun. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Çözüyorsun. Arkasından devam ediyoruz. Yine bakıyoruz. D'den bir dikinilmiş. Tabanı iki eş parçaya bölmüş. Diklik var. Kenar ortay var. Daki olacak. O halde biz bunu çizelim. Ve yine bakın saçma sapan yerlerde eşitlikler var. O halde bu eşitlikler ikizkenar saklamıştır. O da aklımızın bir köşesinde duruyor. Solucansa solucan. İkizkenar. O halde şu parçaya ben A dersem burası A. Yine iki iç bir dış. Burası 2A oldu. Şu ikizkenar bana ne söyler? Bu ikizkenar tepe noktam B'dir. O zaman taban açılarım burası 2A ise burası da 2A oldu. Ya burası komple 105 dereceydi. Şu parçaya, şu 105'in bir parçasına da 105 eksi A kaldı. Niye? A'sı buradaysa burası. İster şu büyük üçgende de yapabilirdik işin açığı. Şu küçük üçgene odaklandım. Kaç tane A'dan oluşuyor? 2, 4 tane A, bir tanesi gitti. 3 tane A. Bir de 105'ten oluştu. 180 derece. 105'i fırlattım. 3 tane A eşittir 75. A'yı ne bulduk? 25. Getirdim şu üçgende bakın A'yı yerine yazıyorum. Burası 25 derece ise 90, 25, 180'e tamamlamak için X'e de 65 derece kaldı diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Güzel bir ders oldu. Yine konu anlatımına devam edeceğiz ikinci videomuzda. Arkasından soru yağmurlarıyla karşınızda olacağız. Ama öncesinde hemen bir abone ol tuşuyla abone oluyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınızla bizi destekliyorsunuz ve Allah'a emanet oluyorsunuz. Görüşmek üzere.